Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 17 Mart Pazartesi akşam Şanlıurfa altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. 8 koşulu bir yarış programı bizleri beklemekte. Dolayısıyla bir tane altılımız var akşam Şanlıurfa'da. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Bu arada gündüz Bursa tahminleri de bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Gelelim. Bursa'da birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan oyunları başlayacak. 1900 kumda meydan bir koşu. İngiliz atlarının mücadelesinde favorimiz burada 1 numaralı King Daijin İsa Akyavuz'la. İki tane rakibi var bize göre. 7 numaralı The Perfect Lion Burak Bektaş ve 4 numaralı Information Aziz Akdemir. Sıralamamız bu koşuda 1, 7, 4. 1, 7, 4 şeklindedir. İkinci koşuyu 1400 metre kum pistte 4 yukarı İngilizlerin handikap 14 dişilere ait yamak bir yarışı, yani apranti koşusu. Burada da 1 ve 2 numaralar çok ön plana çıkıyor. Biz bir safkanı tek atmaya karar verdik. Ya 1 ya 2 numara arasında kararsız kalmıştık. Tercihimizi 1 numaradan yana kullanıyoruz. Deniz Sesi burada Mehmet Kıyak'la bankomuz. İkinci koşu 1 numara banko. Üçüncü koşuya geldik. 1800 metre kum pistte 4 yukarı Arap atlarının şart 3 mücadelesi. Bu yarışta ise baktığımızda ilk ayak oluyor. Favorimiz 1 numaralı Bilir Kişi Kaysibert yavrusu Eray Çizik'le ilk atımız. Onun dışında 4 numara Girdabınoğlu İsa Akyavuz'da son yarışında çok güvendiğim bir safkandı ama iyi koşamamıştı. Bugün yine veriyorum ikinci at olarak. Daha sonra 6 numara burada yazılabilecek bir başka isim. Oğlum benim Aziz Akdemir'le. Ve yeri olanlar 8 numaralı Yeksira'yı ve 11 numaralı Zekai Bey'i de değerlendirebilirler. Sıralama ilk ayak olduğu için burayı kalabalık tutuyoruz biz. 1, 4, 6, 8, 11. 1, 4, 6, 8 ve 11. Dördüncü koşu 4 yaşlı Arapların şart 4 mücadelesi 1200 metre kum pistte bir koşu. Bu yarışta ise açıkçası ön planda tuttuğum ilk isim 6 numaralı Debdebe Ferit Yardımcı'yla. Son yarışında da tuttuğumuz bir safkandı zaten. Rakip olarak iki isim var bence. 11 numaralı Yanacak İsa Akyavuz ve 1 numara Ekürler'den Taç Yiğit Eray Çizik. Sıralama 6, 11, 1. Beşinci koşuya geldim. Yarış 1200 kumda 4 yukarı İngilizlerin şart 5 mücadelesi. Burada favorimiz 1 numaralı Tur Demirkır. Son yarışı kötü gelmiş olsa da bu uygun grupta ilk atımızdır Ferit Yardımcı'yla. Rakip olarak 2 numaralı King Heso İsa Katar, 3 numara Özay Slasher'a İsa Akyavuz ve 4 numaralı Calibration Aziz Akdemir. 4 at arasında bir yarış bekliyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 şeklinde bir sıralamam bulunuyor.
6. koşu 4. ayak Şanlıurfa Veteriner Hekimleri Odası koşusu 1400 kumda 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 7 mücadelesi. Burada ben 10 numaralı Line Hakimi banko olarak tutuyorum. Ferit Yardımcı'yla kazanmasını bekliyorum. Rakibi de sanki Müslüm Çelik'in bineceği Kürler Muz susturucu olabilir. Ama biz 10 numarayı tek tutuyoruz. 4. ayak bankomuzdur. Line Hakim. 7. koşu 5. ayağa geldik. 3 yaşlı İngilizlerin Maiden 1900 metre kum pisti yarışı. Bu koşuda favorimiz 3 numaralı Kuyas İsa Yavuz'la. Yani tek atabilir miyiz diye düşündüm ama yine de 2 tane at yazmak istedim yanına. 8 numaralı Yılan Dereli ve 5 numaralı Nikocan rakip olabilirler. 3 numara alternatif tek olabilir ama yanına dilerseniz 8 ve 5'i de yazabilirsiniz. Ve son koşu 4 yukarı Araplar handikap 16 1700 kumda start alacaklar. Favorimiz burada 14 numaralı Koşar Zeynel Ferit Yardımcı'yla, rakibi 13 numaralı Esas Tay olabilir Hasan Altundağ'la sürpriz anlamında. 9 numaralı Madenci Necmi Altın'la, 10 numara Aziza Yusuf Cengiz ve 6 numara Ekürler'den Şesen Sultan'a İsa Akyavuz'la yazılabilir. Yani son ayak biraz handikap 16 olduğu için sürprize çok müsait gözüküyor. Sıralamamız 14, 13, 9, 10, 6 şeklinde oldu. Böylece Şanlıurfa tahminlerimizi burada tamamlıyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz. Siz de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi yaparsanız şimdiden herkese bol şanslar dilerim.